Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü personeliyle Dutlu Millet Bahçesi'nde bir araya geldi. Amaç çevre temizliği için sahada canla başla çalışan ekibe teşekkür etmekti. Personellerle bir süre sohbet eden Başkan Kavuş, çevre ekibinin temiz bir Meram için gösterdiği gayretin yaşam kalitesini de artırdığını dile getirdi.
Hepiniz Meram için, şehir için, belediyemiz için, aldığımız paraya hakkını teslim etmek için ve temsil ettiğimiz siyasetin daha iyi yerlere gelmesi için hepimiz kendi üzerine düşeni yapıyoruz. Her zaman Meram'ın belediye olarak yaptığı işlerin içinde temizlik hep ön planda ve milletin takdirini kazanmış bir iş olarak geçti.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş daha sonra görevlerinde üstün performans sergileyen personellere plaket verdi.
Ben de sizden memnunum. Rabbim de sizden razı olsun inşallah diyorum. Sefer abi alkışlayalım.